Herkese selam. Biliyorum uzun süredir kanalda yokum. Daha doğrusu herhangi bir şey yüklemiyorum. Aa, bu yolda olmadığımdan değil, vakit bulamadığımdandı. Hatta bu sene o kadar çok yol yaptım ki motorun artık dışında kozmetik sorunlar olmaya başladı. En sonunda ee, bir Çıralı'da ufak bir çatlak oluştu kaportada. Sonrasında da arabayı sürten bir arkadaş oldu. Olmuş daha doğrusu, ben görmedim. Ben de kaskodan yaptırırken, hasarlı bölgeyi kaskodan yaptırırken motorun tamamını boyatayım, plastik alanlara karbon kaplama falan yaptırayım diyordum. Onu aradan çıkartmaya başladım. Çıkartmaya başladım başlamasına ama bu kasko işlemleri bir iki hafta sürdü. Daha doğrusu işte kasko için bizim başvurumuzda eksper önce yok efendim bu biraz şişirilmiş vesaire falan filan dedi ki gerçekten şişirme denilen şey var. Ama o şişirme öyle düşündüğünüz gibi bir şişirme değil. Yani hani alım satım sitelerinde kaskodan sigortadan şişirildi diyenlerin çoğu sizin zararınıza olan şişirmeler, öyle söyleyeyim size. Sizin faydanıza değil. Aa, biz de böyle bir şüphe üstüne bize devletten bir denetmen geldi. Motoru inceledi. Benle görüştü. Olay yerini gördü. Bir ara belki bunları anlatırım uzun uzun. Sonrasında dedi ki hayır, burada bir şişirme, burada bir abartma, burada bir hile burada yok. Motor yapılabilir. İki hafta öyle bekledik. E bir hafta parça falan temin ettik. Artık son haftadayız. Ee, işte ben önden bazı ödemelerini yaptım motorla ilgili işlerin. Anlı, bildiğim kadarıyla şey, karbon kaplama
You cycled one kilometer within four minutes and four seconds. Heart rate is eighty-seven.
bisiklet kullanıyorum şu an. Olduğum yer Antalya'da Çağlayan Mahallesi, bilenler bilir. Eski sanayi tarafına gidiyorum. Kilo vermek için böyle akıllı saat, uygulama vesaire kullanınca araya zırt pırt giriyor. Her neyse, nerede kalmıştık? Heh, şimdi ustaya gideceğim. Sanırım karbon kaplamalar gelmiş. Motor zaten sökük durumda. Bütün bağırsaklar dışarıda. Gidince zaten gösteririm.
Hem orada bir çayımı içerim hem işi nasıl yapılıyor falan biraz başında durayım. Ee, sökülmüşken bazı ufak tefek değişiklikler istiyordum motorun bazı şeylerinde, işte elektriğinde vesairesinde. Ondan sonra onları bir konuşalım. Hem de biraz yol yapmış olayım. Biraz yağ yakmış olayım. Ondan sonra sonrasında da eve dönerim. on kilometre yol.
You cycled ten kilometers within forty-three minutes and forty-five seconds. Last kilometer took you four minutes and twenty-three seconds. Heart rate is one hundred fifty-six.
Kalbim küt küt atıyor. Şakası bir yana. on kilometre yol yaptık. Geldim. Birazdan motorun halini göreceğiz. Parçaların durumunu göreceğiz. Deauville çırılçıplak. Bir küçük görünüyor insan gözüne.
Ne yapıyorsunuz mu? Hacı D L bin varmış ya. Burada mı? Ben de D L altı yüz elli ben buralarda. Onları veriyorum. Onları alacağız. A B S yok diyorsa bir iki bin lira. Yok. Yok. Onu bir şey yaptı. Kendisi nerede bak?
Parçalanmış Deauville görmek isteyen buyursun. Şu arkada gördüğünüz hot grips, elcik ısıtma. O takılacak. Bunlar pastacıyla. Boyaları düzgün. Egzoz parlatılacak, yapılacak, edilecek falan filan. Oh, işimiz. Bu yaştan sonra da Apache oluyoruz. Motora basit bir de olsa, basit de olsa bir ses sistemi takıyoruz. Hadi bakalım. yirmi kilometre bitti sayılır. Günün sonunda geldiğimiz nokta. Plastik parçaladım. Karbon kaplamalar tamam. Ee, yan çantalar boyanacaktı. Onlar boyadan henüz gelmedi. Egzoz nikelaj yapılacak herhalde o yeniden. Aa, Motorun işte paslı yerleri var. İşte bunlar zaten motor toplarken temizlenecek. Sonra motorun kalan tüm grenaj toplandıktan sonra pasajıyla yapılacak. Başka ne kaldı? Ha, bir de debriyaj balatalarını bitirmek üzereyim. Onlar da değişecek. Bana geçmiş olsun yani. Balata fiyatlarına baktım. bin iki yüz elli bin beş yüz lira. Onlar da yan sanayi. Orijinallere cesaret edemiyorum diyeyim ben size. Ekonomi çok ileri gitti. O kadar ileri gitti ki ben göremiyorum, ben yakalayamıyorum. Yakalayabileniniz varsa ne mutlu ona. Ama ben bu kadar uğraşmayla, çalışmayla yakalayamıyorum arkadaş. Oh. Bu da beni birinci bölümün sonuna getiriyor. Ya
You cycled eight kilometers within thirty-five minutes and twenty-six seconds.
iki kilometre daha yolum var demektir.
Last kilometer took you four minutes and six seconds. Heart rate is ninety-three.
Ha, bu arada kullandığım bisiklet gayet vitessiz. Ee, bu eskiden postacıların kullandığı bisikleti gibi anılan retro bisikletlerden. Antalya bunun için çok güzel bir şehir. Bisiklet için çok güzel bir şehir. Dümdüz bir şehir neredeyse. Neden Antalya'dayım? Ne, niye bu kadar zamandır hiçbir şey paylaşmadım? Neler yaptım, neler ettim onları anlatayım. Ben yaklaşık dokuz seneden fazla oldu boşanalı. Oğlum annesiyle Antalya'da yaşıyor. Ben İstanbul'da yaşıyordum. Pandemi döneminde oğlum uzaktan eğitimde epey e, sıkıldı diyeyim ben size, öyle söyleyeyim. Derslerde, dersleri de umursamaz bir hale geldi. Keyifsiz bir haldeydi. Ben de on iki sene burada yaşamıştım. Antalya'da yaşamıştım. Daha öncesinde babam da burada yaşıyor. O da tek başına yaşıyor. Hem onunla ilgileneyim dedim. Hem de biraz Antalya'da oğlumla vakit geçiririm. Buraya geldim. Ee, geçen senenin Aralık ayı, yani bir sene olmak üzere. Hatta gelirken bir yolda kaldım. Sonra işte Bursa otobanında, sonra işte başka bir maceralı bir gelişimiz oldu vesaire. O da başka bir hikaye ama. Geldiğimden beri burada ilk önce işte pandemi dönemi kapanmalarla oğlumla baba oğul sürekli baş başaydık. Gayet iyi oldu. Derslerini iyi toparladık. Kafasını iyi toparladık. E baktım bu da güzel gidiyor. Bir de eski müşteriler geri gelmeye başladı. İşler burada yeniden olmaya başladı. Ve İstanbul'daki işleri zaten burada home office modunda devam ettirebiliyorum. Biraz daha devam edeyim.
En azından bu sene daha buradayım. Bu yaz işleriyle kaç kez Çeşme'ye gittim. Bir kez Akhisar'a gittim. Sonra sürdüğüm yolların başka yerlerde oldu. Kapanmalara rağmen kaçak göçek. Çoğunun kaydı var. Onları da belki bir yerde kanala atarım. Yoruldum. Bir yerde bir şeyler içip öyle mi gitsem eve gidiyorum. Yoksa direkt eve gidip ayakları uzatsam mı diyorum. Dediğim gibi motorun uzun süredir, yani neredeyse aldığımdan beridir kozmetik bazı sorunları vardı. Onları bir halledeyim diyordum diyordum. Hep böyle bir onu bir arkaya atıyordum. E ne zaman bu işe heveslensem, ne zaman motorun dışını değiştireyim, toparlayayım falan desem, lastik değişimiydi, yok debriyajıydı, yok bir şeydi. İlla bir şey çıktı araya. Yok oğlanın başka bir masrafıydı falan. Bu sene de bahane oldu. Yani o apartmanın otoparkında sanırım. Bildiğim kadarıyla daha doğrusu. Birisi çıkarken sürtüyor. İşte sağ çantayı, sağ bagaj kapağını çarpıtıyor. Biraz da başka yerleri zorlamış belli. Çizikler falan var. Kaskoya soktuk konuyu. Kaskoya sokmuşken bir tarafını toparlatacağım. E diğer tarafını da ben yaptırayım dedim.
You cycled nine kilometers within thirty-nine minutes and fifty-three seconds. Last kilometer took you four minutes and twenty-seven seconds.
Evet.
Heart rate is fifty-seven.
E tüm bunları yaptırınca, girişmişken doğru dürüst olsun deyince iş uzadı. Biraz usta da yoğun diyeyim. Antalya tüm işler uzar. Buranın böyle bir huyu var. O yüzden alışkınım. Yani çok tepki göstermemi gerektirecek bir şey yok. Nasıl olsa zaten çok motora acil bir ihtiyacım yok şu an. Ama amacım bu hafta içinde artık yavaş yavaş bu işi bitirip motoru çıkarıp biraz gezip tozmak. Her neyse, bugünlük bu kadar. Birazdan evde duş alacağım, kendime geleceğim. Sonra videoyu kesip biçmeler falan. Sonrasında yayına koyarım. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.